Arkadaşlar merhaba, Fen Bilimleri testimizle birlikteyiz. Şimdi bize birinci soruda D N A'nın eşlenmesiyle alakalı bir soru sormuş. Genetik kodları da ortaya koymuş. Şurada arkadaşlar eşlenme olayını zaten anlatmıştım biliyorsunuz. Uzun uzun okumayacağım. D N A'nın eşlenmesi hücre bölünmesinden sonra gerçekleşir diyor. Hayır, önce gerçekleşir. Yeni oluşan D N A'larda bir eski bir de yeni zincir bulunur. Doğru. D N A'larda adenin karşısına sitozin gelmez, timin gelir. Eşlenme sonrası D N A miktarı yarıya inmez, iki katına çıkar. Cevabımız Bursa. İkinci soruya geldik. Burada ne diyor bize? Ee, ikinci soru çok dikkatli okumamız gereken soru arkadaşlar. Burada çok iyi incelememiz gerekiyor. Diyor ki çevre koşullarının etkisi belli bir düzeyin üzerine çıktığında, bak belli bir düzeyin üzerine çıktığında genlerin yapısında değişiklikler olur. Yani modifikasyondan yola çıkarak mutasyon olayı da gerçekleşebilir diyor bize. Bu değişiklik canlının fenotipini kalıcı olarak etkiler. Bak kalıcı diyor, yine mutasyon olduğunu anladık. Çevre koşullarının genler üzerine etkisini araştırıldığı bir deneyde aşağıdaki sonuçlar verilmiş. Diyor ki bize bir de on beş derece Celsius'ta sıcaklıkta olgunlaşan yumurtadan çıkan bireylerde türe özgü olan beneklenme gözlemlenmemiştir. Yani burada on beş derece Celsius canlıyı etki etmemiş. Etki etmemiş, eksi koydum. yirmi beş derece Celsius sıcaklıkta olgunlaşan yumurtalardan çıkan bireylerde türe özgü olan normal miktarda beneklenme gözlemlenmiştir. Bak, normal miktarda. O zaman burada ne var? Modifikasyon olayı var. Üçüncü soruya geldik. otuz beş derece Celsius sıcaklıkta olgunlaşan yumurtalardan çıkan bireylerde türe özgü olan beneklenmeden daha fazla beneklenme var. Yani burada arkadaşlar modifikasyon artık çıktı devreden. Ne geldi? Mutasyon. Üçüncü uygulama sonucu üretilen bireylerin yumurtaları yirmi beş derece Celsius sıcaklıkta olgunlaştırıldığında yumurtadan çıkan bireyler aşırı benekli olmuştur. Neyin etkisiyle? Mutasyon. Tamam. Bu şekilde inceleyeceğiz. Doğruyu arıyoruz. Benekli çekirgelerde beneğin belirli bir sıcaklığa göre oluşması modifikasyon örneğidir. Evet. Dördüncü olay ve üçüncü olayın mutasyon olduğunu göstermiştir. Bu da doğru. Dördüncü olay, üçüncü olay mutasyon olduğunu gösteriyor. Doğru. Üçüncü olayda genlerin işleyiş değil, genlerin yapısında değişiklik olmuştur. Çünkü üçüncü olay nedir? Mutasyondur. Cevabımız bir ve iki. Üçe geldik. Buna göre yukarıda anlatılan durumla ilgili benzerlik gösterir. İnsanlar geçmişten günümüze kadar daha verimli bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesi amacıyla çalışmalar yapmış. Bu çalışmalarda canlıların istenmeyen özellikleri bazı yöntemlerle ayıklanıp istenilen özellikler bir araya getirilerek verimi artırılmıştır. Yani burada ne var?
Yapay seçilim var değil mi arkadaşlar? İstenmeyen özelliklerin çıkarılıp istenilen özelliklerin aktarılması. Ee, hangisiyle benzerlik gösterir diye soruyor. Bulunduğu ortama uyum sağlayan kahverengi kelebeklerin yaşamına devam etmesi, uyum sağlayamayanların ise ölmesi. Bu nedir arkadaşlar? Doğal seçilimdir bu. Bu doğal seçilim. Çuha çiçeği diyor. Bu nedir? Modifikasyon. Arıların beslenme şekline göre nedir? Bu da modifikasyon. Gözlerinin renkleri birbirinden farklı olan Van kedisinin bu özelliği nedeniyle kedi türleri arasından seçilerek çoğaltılması. Bak biz neyi istedik? Van kedisinin göz rengini çoğaltmak istedik. İstenilen özelliği artırmak, verimini artırmak istiyorsak cevabımız B ile eşleşir. Dördüncü soruya bakalım. Dünyanın konumu numaralarda verilmiş diyor. Türkiye'de yaşayan ada. Kuzey yarımküreye bakacağız o zaman. Bugün yaşadığımız gündüz süresi dünden uzun, yarından kısa demiştir. Şimdi burada altı ay sonra e, dünya güneş etrafında kaç numaralı bölgede yer alır? Yani ne diyor? Dünden uzun, yarından kısa. Gündüz süresi yarından kısaysa, gelecek olandan kısaysa burada kısalma söz konusudur diyeceğiz. Gündüzlerin kısaldığından bahsediyor. Bir o zaman. E, pardon iki oluyor. E, buradan da altı ay geçirelim. Her bir mevsimde üç ay olduğuna göre üç ay, üç ay. Burada ne olur? altı ay sonra hangi konuma gelir? dördüncü konuma gelir. Tamam. beşe geldik. Süreler verilmiş. Gündüz süresi on iki saatten uzunsa nedir bu? Ee, Türkiye için mi söyleyecek? Ha, burada yirmi bir Haziran tarihidir K. Burada yirmi bir Haziran tarihindedir deriz. Ya da dönenceler üzerindedir. Hangi dönence olduğunu bilmiyoruz. Bize onunla ilgili bir bilgi vermemiş. L ve M, L ve N ekvator üzerinde yer alması lazım. L ve N ekvator üzerinde olması lazım. Zaten L ve N'ye bakarak çıkarabiliyormuşuz Bursa. altıya geldik. Ee, buna göre aşağıdaki durumların hangisinde verilen özellik bireyin yavrularına aktarılmaz? Diyor ki kara hindiba bitkisinin düşük rakımlı bölgelerinde yetişenin ufak yapraklara sahip olması. Burada ne vardır? Modifikasyon olayı vardır. Bu aktarılmaz arkadaşlar ama isterseniz diğer şıklarımıza da bakalım. Kutup ayılarının soğukta derilerinin altında yağ depo etmesi. Bu aktarılır, adaptasyon. Soğuk bölgelerde yaşayan hayvanların kulak burun yapılarının etkilenmemesi ve daha büyük veya küçük olması durumundan bahsediyor. Yine adaptasyon. Çöl fırtınalarında kulağına kum kaçmaması, bu da nedir? Adaptasyon. Aktarılır, aktarılır, aktarılır. A aktarılamaz.
yediye geldik. Kediler var. Ee, yukarıda sarı bir kediyle beyaz bir kedinin çaprazlanması sonucu oluşan yavrunun hepsinin sarı olduğu görülüyor. Oluşan yavrular ise daha sonra kendi aralarında çaprazlanmıştır. Sonra kendi aralarında çaprazlanıyormuş arkadaşlar. O bizim için çok önemli değil. O zaman sarı kedi nasıldır arkadaşlar? Baskındır değil mi? Baskındır. O zaman beyaz kedi çekiniktir. Hmm, burada kendi aralarında çaprazlanma gerçekleştiğine göre Mendel'in çalışma kanununa bakacağız. Homozigot dölleri kendi aralarında ikinci kuşakta çaprazlamıştı. Ki zaten bunların hepsi de ne arkadaşlar? Çekinik çekinik karakter olduğundan dolayı hepsi de nedir? Melezdir. O zaman sarı kedimiz nasıldır bizim? Homozigottur. İlk çaprazlanan sarı kedi homozigot genotiplidir. Doğru bulduk Adana. sekize geldik. Burada basınç sorusu soruyor bize. Viyadük ayaklarının yere temas eden yüzey alanları aynıdır. Ağırlıklarına bakacağız. Diyor ki daha fazla aşınma olmasın. Basınç, yani basıncı azaltmaya çalışacağız. Hepsini aynı seviyeye getirmeye çalışacağız. Bir neymiş? altmış Pascal. iki neymiş? kırk Pascal. üç altmış Pascal. O zaman dört de ne? doksan Pascal. Şimdi burada basıncı eşitleyebilmek için birin ağırlığını azaltmamız gerekir. Değil mi? Birin ağırlığını azaltmamız gerekir. Ama en fazla azaltacağımız kimdir? dört numaradır. dört numaranın en az olduğuna bakacağız. Daha sonra kim azaltılıyor? bir ve üç eşit oranda azaltılması lazım. Ama burada bir ve üç eşit oranda azaltılmamış. Bu da yanlış. Cevabımız Ceyhan. dokuza geldik. Buna göre e, yukarıda anlatılanla örnek bir benzer bir durumdan bahsediyor bize. Geçmiş yıllarda günümüze kadar pek çok canlı insanlar tarafından seçilerek çoğaltılmıştır. Canlı istenilen bazı özellikleri bu şekilde yeni nesile aktarılmıştır. Tamam. Ee, Teosinte isimli bitki normalde çok az taneye sahip bir mısır türü bitkisidir. Mısır bitkilerinin atası olan Teosinte e, bol taneli olanları kendi aralarında çaprazlanarak bugün yediğimiz bol taneli mısırlar elde edilmiştir. Bakalım şıklara. Yani istenilen özelliği burada ne yapıyoruz? Çoğaltmaya çalışıyoruz. Yabani hardal bitkisinden çiçek tohumları ve köke ait özelliklere sahip brokoli bitkisinin üretilmesi. Bu olur. Ne diyor? Çiçek tohumları ve köke ait özelliklere sahip brokoli, yani burada istenilen özelliklerin aktarılarak üretilmesinden bahsediyor. Yani örneğimizde uyuşuyor arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda ise istenilen olan özellikle alakalı değil. Ona geldik. Buna göre bitkilerde klonlama ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş.
Bitkilerde klonlama çok geçmiş yıllardan beri bilinmektedir. Yeni bir bitki üretmek için en uygun yöntemlerden biridir. Klonlama temel olarak bitkinin yaprağını, kökünü veya gövdesini keserek onu kendi köklerini oluşturacağı ortamlarda hormon uygulayarak yetiştirilmesinden ibarettir. Oluşan yeni bitki ana bitkinin tamamen aynısıdır. Şimdi burada ne diyor? Klonlanmış bitki ile ana canlı aynı yapıda D N A'ya sahiptir. Doğru. Bitkilerde hormon verilmesindeki amaç gelişimlerini hızlandırmaktır. Bu da doğru. Bitkinin vücut hücreleri alınarak klonlama gerçekleştirilmiştir. Evet, hücreler. Bunlar vücut hücreleri arkadaşlar. Üreme hücreleri değil. Döllenmiş embriyodan oluşan yeni bitki klon bitkiyle aynı yapıda D N A taşır. Biz burada üreme hücrelerinden almadık. Vücut hücrelerinden aldık. Cevabımız B olur. Yanlış. on birde arkadaşlar basınç sorusu var. Şurada bize özelliklerini vermiş. Tekerin özelliklerini, arabaların ağırlıkları da buralarda yazıyor. Buna göre hangisi çizilebilir? Kıyaslayalım. Ee, beyaz ile sarıyı kıyasla. Bak şu özellikler birbirleriyle aynı. yüz seksen beş ve yüz doksan beş ile kıyaslama yapacağız. Hangisi daha fazla batar? L olan daha batar değil mi? Çünkü paydası daha küçük yüzey alanı olduğundan dolayı. L daha fazla batacak K'dan. O zaman, e, L'nin K'dan daha fazla battıklarını alalım. B veya D. Şuraya geldik. Daha sonra kimle eşleştirelim? L ve M ile mi eşleştirelim? Yok, şurayla eşleştirelim. L ve M ile değil de K ile M ile eşleştirelim. K ile M ile eşleştirirsek bulabiliriz. Bak hangisi daha hafif? M daha hafif. Burada yüzey alanlarına geldiğimizde yüz doksan beşleri ele, on altıyı ele, e, bin iki yüz yetmiş beşi seksen yediye böldüğümüzde mi daha büyük bir sayı elde ederiz? Yoksa M'ye geldiğimizde bin iki yüz on beşi doksan bire böldüğümüzde mi daha büyük bir sayı elde ederiz diyerek işlem yapmanız gerekecek. Cevabımız Denizli. Uzun uzun işlemi yapmadım arkadaşlar. Orayı siz yaparsınız artık. Hangisi beklenemez? Burada bir D N A'nın eşlenmesi söz konusu. Sitoplazmada arkadaşlar madde miktarı artar demiş. Yanlış, azalır olması lazım. Ceyhan. Basınca geldik burada. Hava basınçlarını vermiş. Yüksek basınç, alçak basınç. Burada sıcaklıklarını yapalım mı? Alçak basıncımız ne bizim burada? N. En sıcak kimdir burada? N'dir. Sonra L'dir. Sonra M'dir. Sonra da K'dır. Sıcaklıklarını sıraladık. Doğru. üç var. Oluşabilecek en şiddetli rüzgar N şehrinden K şehrine doğrudur. Ee, tam tersi K'dan N'ye doğrudur diyeceğiz. iki numaramız yanlış. Yağış ihtimalinin en yüksek olduğu şehir K'dır diyor. Yüksek basınç alanı değil, N'de olması lazım alçak basınçta. Bu da yanlış. Cevabımız Adana.
on dörde geldik. Klonlama var. Ee, arkadaşlar burayı çok iyi bir şekilde tekrar edip şu soru tarzları sürekli olarak karşımıza çıkıyor. Neyden ne alıyoruz? Bizim için önemli olan o. Çekirdeği alıyoruz. Demek ki genetik materyal ikiden geliyor. birden değil. Ee, on dörtte diyor ki bize bir de kalıtsal bilginin aktarılması bir numaradan sorumludur. Hayır. Kimle sorumludur? iki numaradan sorumludur. Klonlanmış kuzu iki numaranın kopyasıdır. Doğru. Bu da kimin çalışma alanı? Genetik mühendisliğinin. on beşe geldik. Verilen görsel incelendiğinde yamaç ve göl bölgeleri ile ilgili hangisi yapılabilir? Ee, göl üzerindeki yüksek basınç alanının etkisiyle paraşüt açılabilir. Bak zaten ihtimal sorduğu için arkadaşlar biz burada bunu alabiliriz. Rüzgar gölden yamaca doğru esiyordur. Bu da olabilir. Hangi tarafın daha sıcak olduğunu bilemiyoruz. Yamaç üzerindeki hava tanecikleri göl üzerindeki hava taneciklerine göre daha sıcaktır. Olabilir. Yorumunu yapamıyoruz. Cevabımız Denizli. on altıya geldik. Gölge boyları mı diyor? Hı. Hangisi yanlıştır? Bakın arkadaşlar böyle dimdik durmuş. Eksenimiz dik durmuş. Demek ki ekvatora güneş ışınlarımız dik düşüyor. Bunun için ne diyeceğiz? Ekinoks tarih, ekinoks tarihlerinden bahsedeceğiz. Cismin öğle vaktinde gölgesi oluşmaz. Gölgesi oluşmaz. Doğru. Her üç şehirde gece gündüz süresi birbirine eşittir. Belirtilen tarihlerde A şehri ilkbahar, C şehri için sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Bu da doğru olabilir. Cevabımız Denizli. on yediye geldik. Burada arkadaşlar A şehrinde yüksek basınç, B'de ise alçak basınç söz konusu. Rüzgar nereden nereye esecek? A şehrinden B şehrine doğru esecek. Yani A şehri daha soğuk, B şehri ise daha sıcaktır diyeceğiz. Buna göre bulut ve yağmur oluşma ihtimali A şehrinde B şehrine göre daha fazladır. Hayır, B'de daha fazladır. Cevabımız direkt Ceyhan olarak çıkar. on sekize geldik. Burada bir ne var? Eşlenme durumu söz konusu. Ee, L zinciri ile ana D N A'daki ikinci zincir nükleotit dizilimi aynıdır. Evet arkadaşlar, ana zincire baktığımızda ikinci zinciri ile L zincirinin nükleotit dizilimleri aynıdır. Doğru. M zincirindeki timin nükleotit sayısı, M nerede? Timin nükleotit sayısı N zincirindeki timin nükleotit sayısından fazladır. Bunu da zaten, e, hesaplayarak bulabilirsiniz. Doğru. D N A eşlenmesi sırasında sitoplazmadan çekirdeğe giren guanin nükleotit sayısı adenin nükleotit sayısından daha fazladır. Hayır, e, değil. Cevabımız bir ve iki.
Burada çaprazlama yapacağız arkadaşlar. Bakın burada yavrularda homozigot çekinik çıktıysa demek ki burada ne var? Kesinlikle bir tane homozigot var. Ama e, bizim için başka ne önemli? Bir de şuraya bakacağız. Baskın karakter çıkmış. O zaman baskın karakter de buradan gelecek. O zaman bir. bire baktığımızda ya heterozigot ya da homozigot çekiniktir diyeceğiz. Diyor ki bir ve iki kendi aralarında çaprazlarsak ya şu birinci ihtimal ya da şu olacak İkinci ihtimal. Buraya geldiğimizde çaprazlarsak eğer şöyle bir çaprazlama geliyor. Burada ise şu şekilde bir çaprazlama var. Çekinik karakterlerin ortaya çıkma olasılığı bir de yüzde yirmi beş, diğerinde ise yüzde ellidir. Cevabımız iki ve üç. Burada baskın gen çekinik genleri söylemiş bize. Bakın şurada diyor ki beyaz ampul, beyaz büyük ampulü yaktığında sarı küçük ampulün panoyu aydınlatma etkisinin ortadan kalktığı görülüyor. O zaman büyük ampul baskındır, sarı ampul ise arkadaşlar çekiniktir. Panonun aydınlanması genotipi masanın üzerindeki ampuller fenotipi göstermektedir. Hayır, aydınlanma fenotip yansıyan, e, ampuller ise genotipini oluşturur. Cevabımız bir ve iki Bursa. Arkadaşlar deneme sorularımızın çözümleri bitti. İnşallah güzel geçmiştir sınavınız. Görüşmek üzere.